O mu doğuracak?
Yok canım.
Saat sekize beş var. Çok küçük bu. Gel bak bak. Gel.
Kardeş.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğuruyoruz. Geldik hastaneye saat kaç gibi? altıya çeyrek kala, yok yediye çeyrek kala.
Yani yediye on kala.
altı kırk falan gibi geldik. Hmm. Kaydımızı yaptırdık. Planlı sezeryen olacak. Beyaz sezeryen olduğu için bu da. Şimdi N S T'm çekiliyor. Ne işe yarayacaksa N S T çekmek. Zaten sezeryen olacak ki.
Yani o normalde...
Yani sancı var mı yok mu çok önemli değil. Bebeğin kalbi için.
Ha tabii.
Damar yolu açıldı.
Yani.
Ama şu kolyemi çıkarmadım.
Çıkartırım.
Yaklaşsana. beş kilometre öteden çekiyorsun.
Onu da alayım.
Alma. Ne olacak ya?
E tamam al, seni alayım.
O mu doğuracak?
Yok canım. N S T'yi de al dedin ya.
N S T'yi çekelim dedim.
Ha.
Al demedim. Ne, al ne yapacağım N S T'yi alıp.
Evet.
Bunu da çantama koyalım. Evet. Stresliyim. <laughs> Çok stresliyim. Ameliyat olmaktan <laughs> bıktım artık. Beyazın sezaryen olsun, el ameliyatım olsun, bu olsun. Ama saat işte sekiz yirmi beş, yedi yirmi beş şu an. otuz beş dakika sonra falan giderim. Değil mi?
Yani. Evet.
sekizde gidersin dediler. İşte ne zamana? En geç dokuzda da bir aksilik olmazsa çıkarım yani. Bir buçuk saat sonra bitecek bu işkence.
İnşallah.
dokuzda çıkarsın dedi. üçten işte üçte falan yürüyebilirmişim ancak. Ben öncesinde yürümek isterdim. Sonra bir de yemek dokuzda çıksam on ikide falan birde verecekler. Ben çok açım şu an. Yemek yemek <laughs> istiyorum. Su içmek istiyorum.
Yemek getirin bana.
Aynen.
Hayırlısı bakalım.
Bitecek her şey ya. Allah'ın izniyle güzel bir şekilde.
İnşallah.
Geçen sefer ne uzun sürmüştü. Oo, günlerce.
Versen telefonumu ver.
Kapayım mı?
Hı hı. Senin duygu düşüncelerin.
Benim duygu ve düşüncelerim yani böyle karışık. Böyle sevinç de var. Böyle bir değişik, e, ne bileyim nasıl olacak var. Ondan sonra karışık duygular. Biraz endişe mi var belki, bilmiyorum.
Hı.
Şimdi Beyaz üç yaşını geçti, büyüdü. Şimdi tekrar nasıl yapacağız? Yapabileceğiz mi? Yapamayacağız mı? İlla ki yapacağız da bir şekilde.
Mecburen.
İşte karışık yani, böyle nasıl anlatılmıyor. Tarifi yok pek. Göreceğiz. Ama bu sefer, geçen sefer çok uzun sürmüştü. Yani bu sefer tabii kısa sürecek. İnşallah.
Çok az kaldı. <laughs> Tutun tutun tutun.
Az kaldı. Kaç? yedi kırk neredeyse.
Yani sen yarım, sen ben sekizde girsem sen yarım saat sonra bebeği görürsün.
Heh. Yarım saat sonra inşallah. Görünüyor.
Evet, beni göremezsin ama bebeği görürsün.
Bir. E seni, senin bir saat anca. Hmm. Çıkartıyorlar. Vallahi göreceğiz. Heyecanlı, değişik. Bir bekleyiş. Öyle.
Vallahi bak oğlum ayağı karnım başka.
Hmm, oturuyor.
Çok heyecanlıyım, çok sinirliyim, çok stresliyim.
Normal canım yani. Gerçi ikinci de olsa yine de stres oluyor.
Şöyle haşur huşur naylon bir şey giydim. İğrenç. Hiç bu kadar iğrenç bir şey giymemiştim. Değil mi? Hep kumaş olurdu bunlar. Böyle fenalık bastı bana. Keşke kumaş olsaydı. Pamuklu olurdu. En azından terletiyor yani. Ben böyle bir şey, saçma bir şey görmedim. Neyse. Saat sekize beş var. Herhalde beş dakikaya gidiyorum. Bunlar bebişkonun kıyafetleri burada. Çok bir şey almadığım için bu var. Bir tane. Aslında ben böyle mavi falan sevmiyorum çok ama bu vardı. Kız kardeşimden gelmişti. Bunu giydireceğim. Bir tane de fotoğraf çekimi için aldığım body'ler var. Bu da beyazın üstüne. Hazırız, bekliyoruz. Kombinimi beğendin mi?
Çok beğendim.
Ameliyat kombinimi nasıl?
Muhteşem.
Mini, midi boy. <laughs> Ama şey, kollar uzun böyle.
Hadi gideyim artık. Saat sekize iki var.
Benim de karnım şeyden, stresten bir şeyden düşün senin haline. Heyecan mı, stres?
Öf. Bir de bana daha spinal takacaklar.
Yok yok. Şöyle.
İnsan ağlayacağım beni onu takarken kimse yok yanımda.
Söyle, söyleriz ama geç olmuyor işte.
İki tane doğum yaptım. İkisine de giremedim.
Vallahi ya. Sezaryen olunca öyle oldu. Bir de pandemi oldu.
Parayı bastırınca girebiliyorsun sezaryana da. Şöyle Acıbadem'de falan altmış yetmiş bin liraya doğursaydım gelirdi.
Doğru.
Bizim hep en çok istediğimiz şey Meriç'in doğuma girmesiydi ya da sezaryanın benim yanımda olmasıydı.
Muhtemelen gelirdi.
O ilk anı paylaşmak. Beyaz'da da acil sezaryen olduğu için olmadı. Bunda da pandemi yüzünden olmuyor. İnsan hayatında kaç kere çocuk yapıyor ki böyle bir şey kaçırıyor.
Yani. <clears throat> Olsam iyi olurdu.
Oo, aşkım şu saati düzeltsene, yamuk o. Ben sinirim bozuldu. Ver telefonu. Bak yamuk duruyor. Düzelt. Yamuk değil mi bayağı? Heh. Deprem olmuş da yamulmuş gibi. Heh. Tamam. Biraz daha düzelt.
Güzel değil mi?
Saat, saat sekize hiçbir şey yok. <laughs> on saniye var. <laughs> Saat sekiz. Hadi alın beni artık, yeter. Artık gerçekten gitmek istiyorum. Gideyim artık. Stres oldum bekledikçe.
Evet, Doğan alabilirsin.
Sen de şey değil mi?
Geçmiş olsun ya. Burada bekliyoruz. Hem bebek buradan çıkıyor hem anne buradan çıkıyor.
Misiniz? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Annesi, biz geldik.
Çok küçük bu.
Ne ağlıyor. Daha da sıkıştırmaya gelmiyor.
Oh, bıcık bıcık.
Hayır, sıkıştırmaya gelmiyor.
Bu beyaz gibi değil, sesi çok cırtlak.
Ha. Çok mu cırtlak? Hep uyuyor. Uyuyor. Oh tamam.
Çok güzel.
Bye bye. Çok komiksin ama. Çok değişik.
Değil mi?
Şu kadarcık şey. Gerçi şu kadarcık şey denir mi? iki yedi yüz elli ha.
Boyu kaç? kırk üç mü? kırk iki mi?
kırk sekiz dedi.
kırk sekize.
Sen uykucu olacaksın. Galiba. Nasıl? Ablan da uykucu.
Beraber uyursunuz.
Evet. Beraber, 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 beraber.
Bana çikolatayla su aldın mı peki?
Beraber. Beraber, beraber. Çikolatayla su yiyebiliyor musun şimdi?
Hayır, yemiyorum ama sen al.
Alırım ya.
Yalarım.
Aşağıdan alırım.
Yutma. Yalarım.
Oğlum kaç saattir uyuyor?
Daha yeni doğdu. Akşam uyumazsa görürüm seni.
Ya uyuyacak tabii, uyuyacak. Nasıl atıyor? Yapalım. <clears throat> Bu sana büyük. Baksana şuna. Bu sana ne kadar büyük ya. Oldu mu ki? Ha? Olmuştur herhalde. Kaç beden büyük geldi bu sana?
Şimdi yeni bir damar yolu açıldı şimdi. Kolundaki tıkanmıştı. Gitmiyordu. Ne çektik ne çekmedik hiç bilmiyorum kafamda. Artık yorgun. Aura Bey burada yatıyor. <laughs> Beyazın erkeğini doğurdum resmen. Aynı. Çok aynı. Birazcık gaz sancım var. Bol bol yürüyorum. Ama genel olarak iyiyim. Öyle sizi bir update edeyim dedim. Meriç aşağıya kadar gitti. Saat akşam sekize on var. on iki saat olmuş neredeyse işte. Bakalım. Yarın sabah inşallah her şey yolunda olur da çıkarız. Geliyoruz.
Hı hı.
Geliyoruz. Gelelim mi?
Çok tatlıymış.
Gel. Gel. Beyaz bak kardeşin geldi. Gel bak. Gel bak bak. Gel. Bak.
Bak canlısı. Gördün mü?
Nasıl beyaz?
Kardeş.
Evet.
Evet, evet,
Vereyim mi kucağına anneciğim?
Evet.
Ha? Hı? Gel.
Benim kardeşim çok hızlı.
Biz hastaneden çıktık. Eve geldik. Meriç'in abisinin evindeyiz. Hastaneden çıkışımızı falan oraları hiç çekemedim. E, fotoğrafçının çektiği kısa kısa videolar var. Onu zaten bunun öncesine montajda koymuşumdur diye düşünüyorum. Ee, Aura şimdi koltukta emzirdim. Uyur gibi. Biraz daha müsait olunca sizi bu video içerisinde biraz daha update ederim diye düşünüyorum. Burada yatırdık onu. Meriç'in abisinin evindeyiz dediğim gibi. Onlar bir haftalığına tatile gidecek. Biz de bir haftalığına onlarda kalacağız. Sonra inşallah İstanbul'a geçeceğiz. Herkese yeniden merhabalar. Bayağı günler geçti en son çektiğimden beri. Aura yedi günlük oldu. <laughs> Ee, şimdi biz İzmir'den çıktık. İstanbul'a doğru yola gidiyoruz. Ee, Meriç'in abisinde kaldık bir hafta. İşte ancak kendimizi topladık. İlk üç gün, dört gün e, sezaryen ağrılarım vardı. İşte ağrı kesicilerle, iğnelerle ayakta duruyordum zaten. Ee, işte adaptasyon süreci, iki çocuklu bir hayata adaptasyon süreci. O yüzden hiç telefonu elime alıp böyle bir şeyler çekemedim, çekerim demiştim. Yalan olduk. O yüzden buraya geleyim ve bu videoyu kapatayım istedim. Çünkü İstanbul'da eğer bir vlog vesaire çekersem o ayrı bir şey olur. Bunu şimdiden kapatayım. Beyaz arkada uyuyor. Meriç Bey. <laughs> Aura da burada. Tıka basa doluyuz. Bu Aura'nın yatağı, anne bebek çantası, arkalar falan full. yedi günlük oldu. Çok değişik bir şey. Daha sonraki videolarda üzerine birazcık konuşuruz. Hani bambaşka duygular hissediyordum. Doğurduktan sonra bambaşka oldu. Bence insanın bunları konuşması, paylaşması önemli. Ee, tek çocuktan iki, iki çocuklu hayata geçmekle ilgili insanın bir sürü kafasında soru işareti oluyor. Daha tabii bir hafta oldu ama yine de, e, birçok konuda fikrim değişti. E, bakalım neler olacak zamanla. Şimdilik bu video böyle olsun. Doğum vlogu umsu bir şeyler oldu işte, bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.